Haramdır.
Hocam e, birkaç beyne dair böyle kısa kısa sorsam, kısa kısa yanıtlar alsam olur mu?
Efendim,
Biraz zihni sinir soruları olacak da o yüzden kızdırmayayım sizi de.
sor, sor, tamam.
Mesela hocam, ya tek cümle de olur yani kısa derken elbette böyle çok da kısa değil de.
Tek kelime istiyorsun değil mi?
E, insanlar yarım beyinle yaşayabilir mi?
Evet. Bir dakika hemen burada şurada.
Peki, e, tamam lütfen.
Evet. Bazı insanlar beyinsiz de yaşıyor zaten günümüzde olduğu gibi.
Beyin hile yapar mı?
Kesinlikle. Beyin hep hile yapıyor. Zaten hile içerisindeyiz biz.
Hileli bir organımız var yani.
Evet. Tabii. Uyanık olmak lazım.
Bu soru sizi kızdırır mı bilmiyorum.
Yok, hayır, sor.
Kimilerine göre, e, kimilerine göre insanın sırrı kalbinde.
Nasıl?
Allah sırrı kalbe koydu diyorlar.
Hayır. Hayır, beyinde. Yalan.
Beyinde mi?
Beyinde.
Kanıtınız ne?
Kanıt şu. Bakın o kalp, iman kalpte değildir. İman beyindedir, gönüldedir. Çünkü evet, hayır efendim, gönül, gönül hepsini kapsar, bir şemsiyedir.
Ama gönül de burayı söylemez mi?
Peki sizin kalp, ben size şöyle bir soru sorayım o zaman.
Sorayım.
Sizin kalbinizi çıkartıp bir gavura taksak Müslüman mı oluyor gavur?
Ha, güzel soru.
Veya bir veya gavurun kalbini çıkartıp size taksak gavur mu oldun? Yok öyle bir şey. Kalp bir et parçasıdır. İman gönüldedir, beyindedir, akıldadır, fikirdedir, vicdandadır, ruhtandır, içimizdedir, şemsiyedir o. Kalp.
Gönlümüzü yöneten de mi beyin?
Evet, her şey bir. Daha doğrusu nöronlar kendi aralarında tek bir fakültenin etkisinde değil. Akıl, vicdan, ruh, zeka, nefis, ego, altı tane parametre vardır. Bunların hepsi kendi aralarında istişare eder. İstişare ederken de yüz milyar nöronun, yüz milyar diyorum, yüz milyar, hatta bugün onlara bir buçuk trilyon e, e, özellikle glia hücrelerini de ilave etmek durumundayız. Yani bir buçuk trilyon yüz milyar hücrenin istişare ederek bu altı parametre çerçevesinde, yani tekrar ediyorum, akıl, vicdan, ruh, zeka, nefis ve ego, altı parametre çerçevesinde istişare eder ve bir karar verir. Karar ona göre çıkar, ortaya çıkar. O karar sizin dini inancınız, sosyal yapınız, sosyolojiniz, aileden aldığınız terbiye, eğitiminiz, e, çevresel faktörler, e, beslenmeniz, arkadaşlarınız, eşleriniz, dostunuz hep onlara etki eder. Yani siz bir kararı verirken mutlaka arkadaşınızla benimle olan dostluğunuz, arkadaşlığınız, yaşantılarınız, yaşam, yaşantı şekliniz Amerika'da olduğunuz zamandakine göre farklı E, kararlar ortaya çıkar. Yani bir yerde karar bütün bunların, e, bu parametrelerin birlikte ortaklaşa karar verdiği ve asla ve asla bir tanesinin itirazı olmadığı. İtiraz olsa o zaman beyinden anarşi çıkar. Bakın bu bir buçuk trilyon yüz milyar hücre tek bir karar verir. Yani beyin, onun için beyin e, şeysini yazdım, matematiğini yazdım. Dedim ya insan üç sıfırda. Yani akıl matematiği, beyin matematiği, nöron matematiği, düşünce matematiği, e, bütün bunlar o kadar, yani bir artı on beş on altı etmez beyinde. bir artı bir gene bir eder ya da sıfır eder.
Yani ne kadar matematiksel toplamları toplarsan topla beyinde, akıl, vicdan, ruh çerçevesinde ya bir eder ya sıfır eder. Sıfır ederse yapmayacağız, bir ederse yapacağız. Olay bundan ibarettir.
Bu gönül elle tutup gözle göremediğimiz bir şey hocam. Biliyorsunuz başka dillere de tercümesi, tercümesi de yok hocam.
İcabında, icabında, icabında gönlü elle de tutuyoruz, gözle de görüyoruz.
Nasıl?
Hareketlerinizle, davranışlarınızla, sizin frekanslarınızla, sizinden almış olduğumuz enerjiyle senin gönlün. Niye derler ki ya canı sevilir bir insandır? Ya adam çok can, bakıyorsun ya diyorsun çok canı sev. İşte budur, gönül budur işte. O frekans alıyorsun adamdan, niye pozitif enerji aldım diyorsunuz. Gönül budur. Yani onu hissedersiniz. Belki biz bugün onu ölçemiyoruz. Yani belki ölçemiyoruz ama onu ölçücü aletleri yarın bulduğumuz zaman da onun var olduğunu göreceksiniz. Eğer bir şey, bakın ne dedim? Bir ilimde, ilim delil değildir. Ama ilimde ne varsa yarın bilim onu ispat edeceği kanaatindeyim ben. Kur'an-ı Kerim'de bir şey diyorsa, Tevrat'ta muharref olmayan Tevrat, muharref olmayan İncil, Matta, Markos, Yuhannas, Lukas için kastetmiyorum. Yani orada bir şey söylemişse o bilim yarını bulacaktır. Bulduktan sonra ya, ya bu Kur'an'da vardı. Aklın neredeydi şimdiye kadar? Kafadan atmak yok. Yani kafadan atmak yok. Bilim adamı kimliğiyle, ben bilim adamı kimliğiyle konuşurken başka şey, ilim adamı kimliğiyle konuşurken başka şey. Ama ne dedim? Bilimde efendim İncil böyle diyor. Bana, bana beni ilgilenemez. İncil derse der bilim adamı kimliğimle. Ama ilim adamı kimliğimle icabında derim ki bakın işte ben iki bin yılında Amerika'da International Lecturer olarak Congress of Neurological Surgeons'ın International Lecturer olarak seçildiğimde Earthquake and Neurosurgery diye bir konferans vermiştim. Yani deprem ve beyin nöroşirurji diye bir konferans vermiştim. İki buçuk saat falan sürmüştü. Orada ta Aristo'dan, yani e, milattan önce deprem nasıl düşünülüyordu? Deprem nasıl düşünülüyordu? Aristo'nun görüşü neydi? Daha sonra kutsal kitaplardan ne diyor onun hakkında? E, Tevrat'ta, İncil'de, Matta'da, Markos'ta, Yuhannas'ta nasıl? Kur'an'da nasıl? İzâ zülziletil erzu zilzâlâ ve ahrecetül erzu zilzâ ethkal. Yani bütün bunları ayet-i kerimeyi sonra bugün jeolojik olarak nasıl oluşuyor onu anlattım ve sonunda dedim ki aslında e, earthquake dediğimiz şey e, bir anlamda e, yer kürenin epilepsisidir dedim.
Ha, deprem yerkürenin epilepsisi.
Epilepsidir. Evet, ben bunu iki bin e, yılında Amerika'da verdiğim konferansta söyledim. Sonra da yazdım zaten bunu. E, bu aslında bu görüş e, benim oğlumun görüşüydü. O zaman oğlumla tartışırken, e, o da profesördür, Abdülkadir Cüneyt Aydın profesör doktor. Onunla tartışırken e, o da yapay zeka ile material science ile ilgileniyor. O da söylemişti ki böyle böyle bu bir yer kürenin e, epilepsisi, sara nöbeti olabilir diye. Ve çok tuttu o. Çünkü bir yerde deprem ne oluyor? Bir elektrik deşarjı oluyor.
E beyinde de aynı şey olmuyor mu? Elektrik deşarjı olmuyor mu? Epilepsi dediğimiz şey böyle oluyor. Onun için ama bakın orada ben anlattım, çok da ilgi gördü. O hatta bana dediler ki orada siz dediler bilimle sanatın evliliğini yaptınız o konuşmamda. Ama ben ta milattan önce yani o Aristo'dan, Eflatun'dan aldım işte kutsal kitaplardan sonra Kur'an-ı Kerim'den özel Zilzal suresine ve daha sonra jeolojik olarak nasıl oluştuğunu anlattım ve e, çok ilgi gördü. Şunu söylemek istiyorum. Bilim adamı kimliğimle konuşmak başka şeydir. Matematize etmen lazım onu. Ama ilim adamı kimliğimle ilim adamında yani bir Kur'an-ı Kerim delil değildir bilimde. Kur'an tabii delildir isim yani is, e, ilim olarak, ilmi olarak ilim adamı kimliğimle, alim kimliğimde e, tabii nas dediğimiz dogma, Kur'an'da, hadiste, ayette bunlar tabii ki delildir. Ama bilimde delil olmaz. Niye? Matematize etmen lazım onu. Ha yarın olacak, onu da söyleyeyim ben. Yarın matematize oldu. Nasıl gidiyorum ki? Mesela bakın ben yine söylüyorum. İlk yaratılan hücre dişi hücredir. Kuran diyor bunu. E şimdi sen biyoloji bilmezsen, genetik bilmezsen Nisa suresinin birinci ayeti. Açık söylüyorum. Ben on beş on altı sene, on yedi sene önce yazdım ben bunu. Makalemde yazdım. Hatta ben bunu yazdığım makale Beyin Cerrahisi dergisinde yayınlandı bu. Yani ilk yaratılan hücre dişi bir hücredir.
İşte bilmezsen Adem'in kaburgasından yaratıldı dersin.
Yok saçma, yok öyle bir şey.
Evet.
Adem'in kaburgası diye bir şey yok. Bu Tevrat'ta olan, Tevrat'ta olan bir şey.
Evet, evet hocam. Evet. Hı hı.
İlk yaratılan dişi bir hücredir. E, Nisa suresinin birinci ayeti diyor ki Ya eyyühen nas ittekû rabbeküm ellezî halakaküm min nefsin vahidetin. Bakın orada tek bir zerre, dişi bir zerreden. Tabii adam hücreyi bilmediği için hücre diyecek hali yok. Zerre diyor, nefis diyor. Ellezî halakaküm min nefsin vahidetin ve halaka minha. Bakın onda kopyalandı diyor. Ve halaka minha, ondan yaratıldı. Zevceha, erkeği yaratıldı. Demek ki önce yaratılan dişi bir hücre. Sonra erkek hücre yaratılıyor. Ve besse, orada bakın kopyalandı, çoğaltıldı tabiri kullanıyor. Birinde halaka kelimesi kullanıyor, diğerinde besse kelimesi kullanıyor. Ben hoş Arapçayı bilen bir insanım hoş. Yani ben o, o, kafadan atmıyorum. Nisa suresinin birinci ayeti. Ya eyyühen nas ittekû rabbeküm ellezî halakaküm min nefsin vahidetin ve halaka minha, o da müennes. Müennes dediğimiz yani dişi.
Hı hı hı.
Ve minha ve halaka minha zevceha ve ve besse minhuma, onlardan çoğal, o ikisinden. Bakın Arapçada bir tekil vardır, müfret deriz ona. İki olduğu zaman da tesniye, üç tane olduğumuz zaman veya üçten fazla olduğumuz zaman cemi deriz ona. Orada dikkat ederseniz e, o ikisinden diyor. Ellezî halakaküm min nefsin vahidetin, müfret diyor. Tek bir dişi hücreden. Açık net. Yani bunu tefsire gerek yok. Ama biyoloji bilirseniz, genetik bilirseniz, moleküler biyoloji bilirseniz daha iyi anlarsınız. Halaka minha, o dişiden yarattı. O erkek olmuş olsaydı o hücre ve halaka minhu derdi.
O bakın dişiden yaratırsa minha, ki orada minha diyor, erkekten yaratırsa minhu diyecekti. Ve halaka minha zevceha, eşini yarattı, erkeğini. Bak eğer o yine şey olsa, o erkek olsaydı zevcuhu diyecekti. Zevceha diyor. O da müennes. O da dişi. Feminen yani. Ve besse minhuma diyor. Ve ondan çoğalttı. Bakın kopyalama işte. Hani diyorsun ya buyur. Bakın.
İşte kanıt.
Ve ondan çoğalttı diyor. Halaka demiyor bak. Yarattı demiyor. Ve o ikisinden çoğalttı. Yani karı kocadan arttırıyor. Bakın yarattı. Bakın demek ki ve ne diyor? Ondan sonra çok insanlar ortaya çıktı, yarattı diyor. Demek ki ilk yaratılan neymiş? Dişi bir hücreymiş.
Hocam unutmak bir lütuf ya.
Ayet.
Hani bir takım, evet bir takım kötü anıları, hadiseleri unutur.
Unutmak bir lütuf. Beyin unutmaz yalnız.
Hah, onu soracağım.
Unutan sensin.
Ben unutuyorum, beyin unutmuyor.
Asla. Beyinde her şey var. Bakın.
Na, gerekli bilgiyi nasıl çıkarıyor peki?
Beyinde her şey var. Bakın madem öyle bunu da söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Kıyame suresinin on üçüncü ayeti.
Hı hı.
Yünebbeul insânı yevmeizin bimâ kaddeme ve ahar diyor. O gün diyor size onu neden tercih ettiniz de ötekini tercih etmediniz diye sorulacaktır diyor ayet. Kıyame suresinin on üçüncü ayeti. Şimdi burada bu Roger Penrose ve Stuart Hameroff'un yapmış olduğu çalışmalarda nöronlar arasındaki nanotüplerde geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek kayıtlıdır. Sen onlardan seçiyorsun. Orada var, duruyor. Yani istikbal de orada var. Yani senin yarın ne yapacağın beyninde var. Sen seçip yapıyorsun. Onun için sen mesul oluyorsun yaptığından. Seçmesen mesul olmazsın. Eğer kadere razı olursan kederden kurtulursun. Kadere razı olursan kederden kurtulursun.
Anneannemin lafıdır, çok severim.
Bakın İsra suresinin on üçüncü ayetinde diyor ki biz sizin kaderinizi omuzlarınıza yükledik diyor. Oradan alacaksın, seçeceksin. Yani şimdi elinde sizin bir iPad vardır. Bu iPad'de yazarsın, çizersin, yere atarsın, kırarsın, bana verirsin, ötekine verirsin. O ihtimaller orada var. Ve yarın ne yapacağın orada var. Orada bütün milyonlarca, milyarlarca ihtimaller oraya belirlenmiş. Sen düşüncenle o demin bahsettim ya bir buçuk trilyon yüz milyar hücrenin kendi aralarında saniyede on üzeri on altı işlem bölü saniye. Yani saniyede o kadar işlem yaparak hangisini yapayım, onu mu yapayım, simit mi yiyeyim, çay mı içeyim, kahve mi içeyim, çilek mi yiyeyim, kiraz mı yiyeyim, elma yiyeyim, armut mu yiyeyim, hangisini yiyeyim, hangisini soframa koyayım, koyayım diye o demin bahsetmiş olduğumuz o kadar hücre on üzeri on altı, on üzeri on altı işlem bölü saniye hızında tartışır tartışır tak bir tanesini seçer. Yani siz bana bir soru sorarken icabında milyonlarca soru içerisinden seçerken beyninizde bunlar ortaya çıkmaktadır. Yani beyinde onlar var. Sen onu çıkartamıyorsan, ortaya koyamıyorsan o senin problemin. Unutmaz, beyin unutmaz. Ama ne olacak? Bakın unutmamak için Bakın, öğrenmek başka şeydir, bilmek başka şeydir, anlamak başka şeydir. Anlarsan unutmazsın. Anlarsan unutmazsın. Şimdi bakın, öğrenirsin, hatta öğrendiğini anlatırsın da. Ama öğrenmek başka şey, e, bilmek başka şey, anlamak başka şey. Anlamak şudur. Ben bir beyin ameliyatını yüz binlerce de on binlerce beyin ameliyatı yapmış olsan, sade öğrenmiş olabilirsin, öğretemeyebilirsin onu. Öğretebilmek için onu anlaman lazım. Peki kime öğreteceksin? İlla belli bir seviyeye gelecek, doktor olacak, beyin cerrahı olacak değil. on iki on üç yaşındaki bir çocuğa ben bir beyin ameliyatını anlatabiliyorsam onu anlamışım demektir. Kuran da onu söylüyor zaten. İkra kelimesi anla demektir. Oku anla demektir. Yani şimdi biz izafiyet teorisi. Ben bir on beş yaşında, on üç on dört yaşında bir çocuğa izafiyet teorisini anlatabiliyorsam onu anlamışım demektir. İzafiyet teorisini hala bugün fizikçiler bile anlamamışlardır. Tam anlamıyla birçoğu. Hatta tartışıyorlar kendi aralarında teorik fizikçiler ve deneysel fizikçiler. Mesela zaman ezeli midir, ebedi midir? Ezeli midir, mahluk mudur? Yani önceden var mıydı, yok muydu tartışılıyor. Tabii e, deneysel fizikçiler laboratuvara sokmak istiyorlar onu. Ama kuramsal fizikçiler farklı düşünüyorlar. Şimdi eğer ben mesela izafiyet teorisi ben on beş yaşında bir çocuğa anlatırım. Anlatırım nasıl olduğunu. Niye onu anlamışım ben? Anlamak anlatmaktan gelir zaten. Anlarsan. Onun için öğrenmek başka şey. Eğer bir şeyi siz anlamışsanız unutmazsınız. Bak, öğrenmişseniz unutursunuz. Bilirseniz unutursunuz. Anlarsanız unutmazsınız. Anlamak önemli. Kuran da anlamayı diyor. Bakın, Kur'an'ı okumak bir kıraat başka şeydir. Kıraat okuyup, öğrenip, anlayıp icraat etmektir. Kıraat. İkra bismi rabbikellezî halak derken. Demek ki okuyup, öğrenip, bilip, anlayıp ve icra etmektir. Yapmaktır. Bir de ne vardır? Kıraattan başka ne vardır? Tertil vardır. Tertil. Tertil Kur'an-ı Kerim'i işte orada ihfa yapalım, orada izhar yapalım. E, usulüne göre orada şu makamda okuyalım. Burada mı? Çünkü Kur'an-ı Kerim okurken yani onun anlamına uygun da okumak lazım. Bu da önemli. Yani şimdi kalkıp da bir hırsızlık hadisesini, bir hırsızlık olayını Kur'an'daki bir ayette okurken falan yayılarak okumak değil, onun o e, iç huzuru veya iç e, duygusallığı ona yüklemek lazım. Veya İsra hadisesini okurken Sübhanellezi esra bi abdihi leylen o ayeti okurken de o kendini ona kaptırman lazım. O havayı vermen lazım. Bir de tertil vardır, okuyup geçmek. Onun için eğer siz anlar, öğrenir, bilir, anlar ve anlatabiliyorsanız unutmazsınız.
Hocam birkaç tane daha zihni sinir sorum var.
Sor, sor, sor.
Mesela beyin ameliyatından sonra bir kişinin huyu, karakteri değişir mi?
Değiş, değişebilir.
Mesela.
Değişebilir. Ameliyat yapılan yere göre bilimsel, buna iki türlü cevap veriyorum.
E, birincisi bilimsel. Bilimsel olarak şöyle cevap vereceğim. Ameliyat yapılan yere göre değişebilir. Mesela frontal bölge dediğimiz bölgenin ameliyatlarında oranın tümörlerinde bile bazen diyelim ki çok e, sakin bir insan, çok sakin, düzgün bir insan, çok esprili, şakacı bir insan olabilir. Veya çok şakacı bir insan, çok içine kapanık bir insan olabilir. Benim var öyle birkaç hastam. Mesela bir e, beyin tümörlü bir hastam vardı. E, ameliyat olması gerekiyordu. E, dedi ki ben dedi ameliyat olmak istemiyorum ben çünkü kendimi buldum diyordu. Yani çok e, işte manevi ve havaya büründü. E, sonra ameliyat olmayı kabul etmemişti. Yani böyle hastalar olabiliyor. Yani ameliyatın yerine göre değişkenlik gösterebilir. İkinci şeyi ise e, beyin varsa bu değişkenlikler olur. Beyin yoksa zaten olmaz. Artık onu da e, kendi muhayyilenize bırakıyorum.
Yani bu beyni yok, beyinsiz gerçekten bilimsel karşılığını çok merak ediyorum.
Var.
Öylesine söylenen bir laf değil.
Efendim, kull, efendim değil efendim. Kullanmak. Bakın kullanmıyorsan şu iPad'i kullanmazsanız bu iPad sizde yoktur.
Evet. Tamam.
Kullanırsanız vardır. Benim arabam orada duruyor. Durduğu müddetçe arabam yoktur. Kullanırsam vardır. Beynini kullanırsanız bakın Kur'an-ı Kerim'deki ayetler e, altı bin küsür, altı bin üç yüz küsür, altı bin altı yüz altmış altı diyorlar ama o bir yuvarlak rakamdır. Ayetlerin yüzde yüzünde, eskiden yüzde altmış, yüzde yetmişinde diyordum ama şimdi yüzde yüzünde diyorum ki ayetlerin hepsi beyninizi kullanın diyor. Yüzde yüzünde beyninizi kullan diyor. Ama çok daha zahiri olsun. Yani lafzen baktığımız zaman da yarısında efela yagulun, efela yefhemun, efela yetzekerun diye bitiyor ayetler. Neden düşünmüyorsunuz? Neden aklınızı kullanmıyorsunuz? Neden beyninizi kullanmıyorsunuz diyor ayet. Onun için eğer siz kullanmazsanız o yoktur sizde. Ve yarın kıyamet gününde yevmit, evet, yevmül kıyamette inanırsın, inanmazsın beni ilgilendirmez. O ayrı bir konu. Kıyamet gününde benim kanaatim insanlara en çok sorulacak en önemli soru ve altından kalkamayacağımız ve zorlanmaca, cevabında zorlanacağımız en önemli soru beyninizi neden kullanmadınızdır? Çünkü en büyük nimet, en büyük nimet beyin.
Tamam, ben buraya gelecektim, hoca geldi.
Onu kullanmayan en büyük ihaneti yapmıştır. Hayata ihanet etmiştir, Allah'a ihanet etmiştir, kendine ihanet etmiştir, aldığı nefese ihanet etmiştir.
Hocam şimdi sohbetin bir yerinde konuşmuştuk zaten. Müftünün oğlu diye seslenmeyi ben size seviyorum. Hoşuma gidiyor.
Yo zaten bana bana zaten müftünün uşağı derlerdi o Trabzon'da.
Şimdi e, evet. Şimdi baba müftü, dede müderris, e, gayet böyle donanımlı bir din eğitimi alıyor. Aynı şekilde kendisi de zaten alanında.
Hayır benim babam, ha bir dakika benim, bir dakika benim babam aynı zamanda benim Fransızca hocamdır da.
Tabii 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 hepsine geleceğim şimdi, bağlayacağım. E, aynı zamanda işte çokça yabancı dilin konuşulduğu da bir ev.
Ee, işte dedesi bir yandan Kur'an-ı Kerim'i öğretirken hocaya bir yandan Eflatun okutuyor.
Benim Farsça hocam da dedemdi. Mesela benim bakın e, Sadi'den, Sadi Şirazi'den, e, Firdevsi'den, Şehname'den, e, Gülistan'dan, Bostan'dan, Hayyam'dan e, bana şiirler ezberle, Arapça. Mesela Muallakatü Saba'dan, İmrul Kays'tan Arapça şiirler ezberlettirdi bana dedem. Yani hadis ezberlettirdi, ayet ezberlettirdi, şiir ezberlettirdi. Mesnevi'nin dibacesini bana ezberlettirdi. Farsça. Farsça ezberlettirdi bana. Hala okuyabilirim yani onları. O bakımdan yani böyle bir kitaplarla do- dolu kütüphane içerisinde doğan bir çocuğun o kitaplara bigane kalması mümkün değildir.
Tabii tabii. Şimdi ben de tam işte oraya geliyorum. Sorum şu, doğduğun ev kaderin midir hocam?
Einbahnstraße. Almanların bir lafı vardır. Einbahnstraße.
Yani?
Tek yönlü yol. Başka çıkar yolun yok. İlim adamı olacaksın.
E doğduğun ev kaderin mi o zaman?
E, yani coğrafya kaderdir zaten. Ama kader kendi elinde. Kader kendi elinde.
Böyle bir evde doğmasak da böyle olabilir miyiz?
İstersen olursun.
Peki.
Bakın Ramanujan diye bir adam var. Matematisyen. Hintli. Müthiş bir adam. E, yani o e, çektiği çileleri okusanız acırsınız. Ama Ramanujan oldu. E, Abdüsselam bir Nobel ödülü aldı biliyorsunuz yetmişli yıllarda. E, Pakistanlı. Adamın hayatını okuyun. Yani bakın ter dökmeden ekmek yenmiyor. Oturup dil dökecek yerde gidip dökmeli ter. Allah sizin imanınıza, sizin namazınıza, sizin niyazınıza, orucunuza, haccınıza, zekatınıza bakmaz. Size bilim alanında yaptığın çalışmalarda ikram ederken ve en leyse lil insanu illa ma sa'a. Bu Necim suresinin otuz dokuzuncu ayetidir diyor. Ben sizin diyor çalışmanıza, gayretinize, döktüğünüz tere bakarım diyor. Eğer kaderiniz kendi elinizdedir. İsra suresinin on üçüncü ayeti. Çalışacaksın. Yani orada kendi elinde, omuzlarında. O zaman o zaman mesul olmazsın sen. Bakın mesuliyette mecburiyet yoktur. Mecburiyette de mesuliyet yoktur. Tekrar ediyorum. Mecburiyette mesuliyet yoktur. Mesuliyette de mecburiyet yoktur. Mesuliyetin de kendi elindedir. Kafanı kullan, aklını kullan. Yarın alnın açık olsun. Yolun açık, hayata katkı sağla.
Son soru. Beyin cerrahı, güftekar, bestekar, filozof, yazar, daha saydıkça sayarım.
Estağfurullah.
Ee, bu özelliklere sahip İsmail Hakkı Aydın'ın e, hayatı bir şarkı olsaydı hangi şarkıyı seçerdiniz hocam?
Vallahi Vallahi iki yüzden fazla beste yapılmıştı benim e, güftelerimden.
Sizi ne anlatırdı?
Biliyorsunuz benim yedi tane şiir kitabım vardır. E, aruzu ben kullanan bir şairim ve e, beş binden fazla aforizmam vardır. E, bu aforizmalar içerisinde e, aslında hep söylerim, e, beş binden fazla aforizmam e, yazmak isteyip de tembelliğim yüzünden yazamadığım kitaplarımın tek cümle halindeki özetidir aforizmam. Yani bu şu demektir, beş binden fazla kitap yazmalıyım demektir bu. Şimdi e, yedi tane şiir kitabım vardır ve iki yüzden fazla beste yapılmıştır.
Hı hı.
E, onları gururla söylüyorum ben ve bin yıllık Türk Edebiyatı'nda da zannediyorum e, en çok aruzla rubai yazan, rubai diyorum. E, aruzla rubai yazanlardan bir tanesiyimdir. E, tabii şarkıların insan kendi evlatları arasında bir ayrım yapamaz. iki yüzden fazla beste yapılmıştır. Onları hiçbirini birbirinden ayıramam. Tabii bu arada o best...
Size hangisi anlatırdı acaba? Bildik mi sizin kendi eserlerinizden
Ben henüz benim, hayır beni henüz benim henüz beni anlatan bir e, şarkı yapılmamıştır.
eser üretilmedi diyor.
Yapılmamıştır. Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok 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 keyifli bir sohbet oldu.
Şeref verdiniz. Sağ olun.
Şuna karar kıldık, başta da söylemiştim. Türkiye'ye değer katanlarla böyle söyleşilerimiz olacak. Türkiye'nin bir değeridir.
Sağ olun.
Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hocamla yine yeniden görüşebilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.